حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع.
Vallahi kardeşlerim, bizim İslam davasına kazandırmak istediğimiz insanlara Ebu Cehil örnek olsun. Olur, yer gelir, zaman gelir, müşriklerden sıkıntı göreceğimiz elem verici sözler ve bir takım fiili şeyler gördüğümüz zaman, eğer ki Ebu Cehil'in olur da o Muhammedi olur diye korktuğu şeyi bizler de olur ki onlar bizden İslam'ın güzel ahlakını görsünler diye bazı şeyleri nefsimize atıp içimize gömüp de Ebu Cehil'in yaptığı ahlakı sergilemeyip şeytani tabirimi maruz görün bir ahlak sergileyip yapan insanın yaptığının ziyadesiyle karşılık vermeyi eğer ki ortaya koyuyorsak hepimizin utanması lazım. Demek ki birisini İslam'a kazandırmak için nefsini ayaklarının altına almak, birisinin iman etmesinden korkan Ebu Cehil'den daha ziyade olması gerekmez mi? Öyleyse bizler de imana kazandırmak istediğimiz insanlardan gördüğümüz kötü muamele karşılığında sırf onun İslam'a kazanma ihtimalini düşünerekten yeri gelecek nefsimizi ayaklarımızın altına alacağız. Yeri gelecek kinimizi, öfkemizi Allah rızası için yutacağız ve Allah'ın Resulü dediği gibi sallallahu aleyhi ve sellem en iyi pehlivan olma şerefine bu vesileyle öfkemizi yutup nail olacağız kardeşlerim.